Madde özellikleri ünitesinin son konusuna geldik. Yüzey gerilimi. Yüzey gerilimi konusu da denemelerde, soru bankalarında çokça sorulan bir konu. Şimdi gelin yüzey gerilimini iyice detaylandıralım. Yüzey gerilimi, maddenin adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle yüzeylerinde oluşan gerilmeye ne diyoruz? Yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi. Örneğin su dolu bir kapta sıvının üst yüzeyinde ince bir zar gibi gerilim oluşur. Ne demek istiyorum? Şöyle bir yaklaştırayım buraya. Şimdi sıvının üst yüzeyindeki moleküllere baktığımızda, mesela şuradaki molekül olsun. Buradaki moleküle baktığınızda arkadaşlar üst taraf boşluk olduğu için herhangi bir sıvı tarafından çekilme ihtimali yok. Ama buradaki sıvı molekülünün alttaki buradaki sıvı molekülleri tarafından çekilme ihtimali var. O yüzden üst yüzeyinde, bakın sıvının üst yüzeyinde bir çekilme kuvvetine maruz kalır. Böyle düz olan bir üst yüzeyi olan sıvı, düz bir üst yüzeyi olan sıvı e, alttaki moleküller tarafından çekilince, yani üstteki moleküller alttaki moleküller tarafından çekilince o zaman üstte bir gerilme oluşur ve bu yüzey ne olur? E, böyle bir zar gibi gerilir. Çok önemli bir durumdan bahsedeceğim. Kohezyon kuvveti arkadaşlar yüzey gerilimini etkiler. Bir sıvının kohezyon kuvveti ne kadar çoksa o yüzey gerilimi o kadar fazla olacaktır. Yüzey geriliminde baskın kuvvet kohezyon kuvvetidir. Unutma, çok önemli bir detaydır. Kohezyon kuvveti yüzey gerilimini arttırır. Burası çok önemli. O yüzden bu ifadeyi bilmen yüzey gerilimi sorularını yapmanda en önemli unsur olacaktır. Yüzey gerilimi ayırt edici bir özelliktir. Yani tüm sıvıların, farklı sıvıların yüzey gerilimi birbirinden ayrılır. Belli bir değeri varmış. Sadece sıvı ve katılarda larda görülüyor. Bakın sadece sıvılarda ve katılarda var. Kohezyon kuvveti büyük olan sıvıların yüzey gerilimi çok olur. Burası çok önemli. Şu ifade çok önemli arkadaşlar. Burayı önemsiyoruz. Yüzey gerilimi kohezyon kuvvetiyle doğru orantılı. Maddelerin yoğunluğu artar ise, e, yoğunluk artarsa kohezyon kuvveti de artar. Kohezyon kuvveti artarsa bu nedenle yoğunluk ile yüzey gerilimi yine doğru orantılıdır. Bakın çok önemli detaylar. Maddelerin sıcaklıkları artar ise kohezyon kuvveti azalır. Bu nedenle sıcaklıkla yüzey gerilimi ters orantılıdır. Çok önemli, çok.
Yorum soruları geldiğinde işte bu şekilde gelecek. Buradaki e, bu detaylar arkadaşlar, hani benim çözdüğüm, bana gelen soruların e, çıkarmış olduğum analizlerden oluşturduğum bir not arkadaşlar. O yüzden bu notlarımız gerçekten size soru yaptırma açısından e, önemli unsurlar. Yüzey gerilimi sıvının saflığına bağlıdır. Sıvıya yabancı madde eklemek yüzey gerilimini etkiler. Örneğin suya alkol, sabun, deterjan eklemek kohezyon kuvvetini ne yapardı? Azaltırdı. Yüzey gerilimi de ne olur arkadaşlar? Kohezyon kuvveti azalıyorsa yüzey gerilimi de azalmış olur. Deterjan, sabun, alkol eklediğinizde kohezyon kuvvetiniz azalıyor. Yüzey geriliminiz de ne yapıyor? Düşmüş oluyor. Madde üzerindeki basınç artar ise yüzey gerilimi ne olur? Azalır. Bu da yine önemli bir detay. Bakın arkadaşlar bunu şöyle açıklayayım. Bir sıvı düşünün ve bir gerilime uğramış. Bu şekilde böyle yüzeyi gergin bir şekilde duruyor. E sen de dışarıda bir ortamın var ve ortamın, senin ortamın basıncını arttırırsan, bakın basınç bu sıvının yüzeyine de uygulanıyor. Sıvının yüzeyindeki basıncı arttırdığın zaman basıncın artmasıyla bu gergin zar basıncın artmasıyla ne oldu? Düzleşti. İşte bu düzleşme ne yapıyor arkadaşlar? Gerilimi azaltmış oluyor. Senin sıvın böyle duruyorsa, yüzey gerilimin böyle duruyorsa o zaman gerilim çok. Eğer düz duruyorsa gerilim az olduğunu gösteriyor. Bu tür, bu tür soru tarzları da var. Ne kadar böyle tümsek duruyorsa yüzey gerilimin o kadar fazla, kohezyon kuvvetin o kadar fazla olur. Basınçla ne oluyormuş? Yüzey gerilimi azalıyormuş. Yüzey gerilimi basınç ile ne o zaman? Ters orantılı. Suya tuz eklemek kohezyon kuvvetini arttıracağından yüzey gerilimi de ne olur? Artar. Yani kohezyon kuvveti üzerinden gidiyoruz arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Kohezyon kuvvetinin değişimi ve kohezyon kuvvetinin azalıp artması buradaki yüzey gerilimini etkiliyor. Neymiş? Yoğunlukla doğru orantılı bakın. Suya tuz eklemekle doğru orantılı. Sıcaklıkla ters orantılı. Dikkat. Basınçla ters orantılı. Buradaki ifadelerin hepsi çok önemli bir soru ayrıntısı olabilir. Her sorunun öncülüğünde bunları görebilirsin. Yüzey gerilimi önemli bir konu arkadaşlar. Gelirse buralardan yapmanı tavsiye ederim. Bunlara birkaç örnek verelim. Yüzey gerilim örneklerine. Şöyle tek tek yaklaşayım arkadaşlar. Şimdi bir böcek var. Bir böceğin sıvı yüzeyinde böyle e, suyun yüzeyinde durmasına biz böceklerin su yüzeyinde batmadan kalabilmesine yüzey geriliminden kaynaklandığını söylüyoruz.
Peki bu böceklerin su yüzeyinde kalabilmesi kohezyon kuvvetine de bağlı olmaz mı? Çünkü yüzey gerilimi kohezyon kuvvetine bağlıydı. Kohezyon kuvveti artarsa yüzey gerilimi artar. Peki kohezyon kuvvetini azaltırsak böcek suyun içine batabilir mi? Batabilir. Bakın bunları yapabilmen lazım, bu çıkarımları. Yine detay var. Bir tane toplu iğnenin su yüzeyinde bu şekilde kalabilmesi. Bu toplu iğnenin suyun yüzeyine e, durabilmesi yine yüzey gerilimine bağlıdır. Yine aynı durum geçerli. Kohezyon kuvvetini azaltırsan bu toplu iğne, bakın buradaki toplu iğnen aşağıya düşecektir. Kohezyon kuvveti azalırsa. Bulaşıkların sıcak suyla yıkanması yüzey geriliminin azaltıcı etkisi olmasındandır. Şimdi bundan daha önce bahsetmiştik. Şöyle yapalım. Bir e, kirli bulaşık yüzeyimiz olsun. Buraya da bir sıvı olsun değil mi? Şimdi yüzey geriliminiz azalırsa demek ki kohezyon kuvveti azalır. Kohezyon kuvvetini azalırsa o zaman sıvının yüzeye daha çok yapışır. Sıvının yüzeye daha çok yapışırsa o zaman ne diyoruz kardeşler? Buradaki bakın son durum burası. Kohezyon kuvveti azaldı, yüzey gerilimi azaldı. Sıvı yüzeye daha çok yapıştı ve sıvı yüzey gerilimi azalttığı için oradaki kirleri daha iyi temizledi. Suyun bardak üzerinde taşmadan durması. Bak bu spesifik bir örnek. Dikkat et. Şurada suyun böyle durmasında, suyun bir miktar yüksek olmasında adezyon etkiliydi. Ama böyle bombeli olmasında kim etkili? Yüzey gerilimi etkili. Yüzey gerilimi etkili arkadaşlar burada. Peki buradaki bu bombeli olma durumunu arttırmak istersek yüzey gerilimi arttırmamız lazım. Senin yüzey gerilimin artması lazım. Bu bombeli durum, yani tümsek durumun artmasını istiyorsan yüzey gerilimi artmalı. E kimi arttıracaksın o zaman? Kohezyonu arttıracaksın. Kohezyon kuvveti artarsa buradaki sıvının yüzeyindeki bu bombeli durum ne olacaktır? Artacaktır. Onu yazalım aslında. Böyle bir soru görmüştüm. Tümsek artması için, tümseğin artması için ne yapmamız lazım? Kohezyon artmalı. Kohezyonu arttırmak için ne lazım? Tuz ekleyebilirsin. Tuz, tuz oranını arttırabilirsin. Sıcaklık azaltılabilir değil mi? Yani tuz ekleyerek ve sıcaklığı azaltarak buradaki tümsek durumu arttırabilirsin kardeşim. Şimdi örneklerde bile hani yorumu açık o kadar çok soru tarzı var ki hani geniş bir yelpaze soru gelebilir arkadaşlar. Gelirse de güzel bir kazanım olur sizin için. Örnek kırk beşe geldim.
Bir sıvının yüzeyinde esnek bir zar gibi yüzey gerilimi kuvveti oluşur. Bu kuvvet sıvının kohezyon kuvvetiyle doğru orantılıdır. Buna göre yüzey gerilimi yukarıdakilerin hangilerine bağlıdır diyor. Sıvının sıcaklığına, evet kohezyonu etkiliyor. Sıvının kütlesine, kardeş kütle ile ilgili en başından beri hiçbir şey söylemedim. Sıvının yoğunluk artarsa kohezyon artar. Kohezyon artarsa yüzey gerilimi artar. Sıvının hacmi ile ilgili hiçbir şey söylemedik. Bu ikisi gitti. Burada bir ve üç kaldı. Neymiş arkadaşlar? Kütlesi etkisiz. Yani yüzey gerilimini kim etkiliyordu? Yüzey gerilimini arkadaşlar, yüzey gerilimini bizim kohezyon kuvvetimiz etkiliyor. Kohezyon kuvvetini kim değiştirir? Ne değiştirir kohezyon kuvvetini? Yazalım bunu. Yüzey gerilimini etkiler. Kim etkiliyor? Kohezyon kuvveti. Kohezyon kuvveti kim, kim tarafından değişebilir? Sıcaklık, tuz, deterjan, alkol. Bakın bunlar hep değiştirebilir. Ee, kohezyon kuvvetini etkileyebilir. Ama sıvının kütlesi etkisizdir. Sıvının kütlesi değiştirmez. Sıvının hacmi etkisizdir arkadaşlar bunlar. O yüzden sıvının sıcaklığına ve yoğunluğuna bağlıdır. Burada sıvının yoğunluğu, misal D diyelim, öz kütle artarsa kohezyon ne oluyordu? Artıyordu. Kohezyon artarsa o zaman yüzey gerilimi de artar. Böyle detaylandırıyorum ki soru üzerinden de diğer sorulara aktarım yapabilirsiniz. Sorumuzun cevabına baktığımızda bir ve üçüncü seçenekler olan D seçeneği oldu. Örnek kırk altı. Yukarıdaki K L M sıvıları özdeş kaplarla şekildeki gibi dengede, sıvılar özdeş kılcal borular daldırıldığında yükselme ve alçalma yukarıdaki gibi olmakta. Buna göre kaplardaki sıvılar için aşağıdakilerden hangisi, pardon yukarıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Burada K sıvısı yükselen, L sıvısı yükselen, M sıvısı da alçalan bir sıvı. Kohezyon kuvveti en fazla olan sıvı L sıvısıdır. Bak arkadaşım, alçalan sıvılarda kohezyon fazlaydı. O yüzden bu ifade olması lazım. En fazla olan sıvı M olması lazım. Burayı M dedik. Bu ifade gitti. Çünkü alçalan sıvıların kohezyonu fazladır. Buranın yükselen sıvıların kohezyonu azdır. Kohezyon kuvveti en büyük sıvı M sıvısıdır. Evet, doğru. Yüzey gerilimi en büyük sıvı K sıvısıdır. Şimdi yüzey gerilimi için ne lazım? Kohezyon lazım. Kohezyon kuvveti büyük olan, hatta bunu yazayım.
Kohezyon kuvveti büyük olanın yüzey gerilimi de fazlaydı. Yüzey gerilimi en büyük sıvı K sıvısıdır demiş. Hayır, yüzey gerilimi en büyük olan M sıvısıdır. Çünkü M sıvısının kohezyon kuvveti en büyüktür. En büyük M sıvısı olduğu için bu ifade gitti. Sorumuzun cevabına baktığımızda A seçeneği oluyor. Örnek kırk yedi. Arılar yüzey gerilimin etkisiyle su yüzeyinden batmadan kalabilir. Sokaktaki su birikintisine konan bir arıya suya batmaması gerekirken suya batıp ıslanmıştır. Buna göre arının suya batmaz, batmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur demiş. Güzel bir soru. İyi izleyin. Bir arı var. Normalde suya, suya batmaması lazım. Ama arı suya batmış. Yani yüzey gerilimi azalmış demek ki. Burada ne var? Yüzey gerilimi. Yüzey geriliminin arının sıvıya batması için ne olması lazım? Azalması lazım. Yüzey gerilimi nasıl azalır? Sorumuzun cevabı bunun e, cevabı olacak. Yani yüzey gerilimi azaltıcı etkiler sorumuzun cevabı, cevabı olacak. E, arının suya batmasında hangileri etkili olmuştur? Suyun güneş ışınları ile sıcaklığın artmış olması. Bakın güzel. Sıcaklık artarsa kohezyon ne olur? Azalır. Kohezyon azalırsa hop yüzey gerilimi de azalır. Süper. Bu öncülü aldık. Suya tuz dökülmesi. Şimdi şöyle düşünelim. Tuz koyduğumuzda tuz artarsa, yani tuz oranı artarsa kohezyon, kohezyon ne olur? Artar. Kohezyon artarsa hop yüzey gerilimi de artar. E ben ne istiyorum? Yüzey gerilimi azalsın. Demek ki bu seçenek yanlış. Suya deterjan dökülmesi. Deterjan oranı artarsa kohezyon ne olacak? Azalacak. Kohezyon azalırsa hop yüzey gerilimi azalır. Ben ne istiyorum? Yüzey gerilimi azalsın. Demek ki bu arkadaş doğru bir ifade. Havanın çok soğuk olması. Soğukluktan ne kastediyor? Sıcaklığı düşürmek istiyor. Sen sıcaklığı düşürdüğün zaman, sıcaklığın düştüğü zaman kohezyon artar. Kohezyon artarsa hop yüzey gerilimi artar. Yüzey geriliminin düşmesini istiyoruz. Ben artmasını istemiyorum. O yüzden bu seçeneği eledik. Bu da gitti. Sorumuzun cevabı incelendiğinde bir ve üç ile C seçeneği oluyor. Bakın bu son sorulara dikkat edin arkadaşlar. Biraz böyle Ö S Y M tarzına yakın sormaya çalışıyorum. Bundan sonraki kısımlarda zaten e, soru çözüm videoları da gelecek. Madde özellikleri ünitesini böyle çok detaylı bir şekilde işledim. Bunun sebebini e, daha sonradan anlatacağım bir videoda size paylaşacağım.
Çünkü arkadaşlar fizikte e, bazı konular var. Madde özellikleri gibi bazı konular var. Böyle yüzeysel geçilir bu konular ve soru geldiğinde genelde bu konulardan yapılmaz. En kolay görünen yerlerden soru kaçırılır. Derece öğrencilerinde en çok en çok sık gördüğümüz bir durum budur. O yüzden madde özelliklerini konu bütünlüğü olarak, konu olarak ağır bir versiyonda işledim. Soru kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. Kolay yer diye üstünkörü geçirilmemesi gerek. Tam tersi düşünüyorum. Burası kolay ama çeldiricilerle dolu, tuzaklarla dolu sorular soruyor. Hep böyle gördüm çıkmış sorularda. Örnek kırk sekize geldik. Yüzey gerilimi ile ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir diyor. Kohezyon kuvveti daha etkilidir. Evet. Yüzey geriliminde en baskın kuvvet kohezyon kuvveti. Adezyon kuvveti daha etkilidir. Hayır. Yabancı madde eklemek yüzey gerilimini azaltır. Şimdi yaban, yabancı maddede şöyle durum var. Deterjan var, alkol var. Şimdi sen bunu arttırırsan, deterjan ya da alkol oranını arttırırsan kohezyonun azalıyor. Kohezyonun azalınca da yüzey gerilimi ne oluyor arkadaşlar? Azalmış oluyor. Yani kohezyona bağlı yabancı madde eklemek kohezyonu ne yapıyor? Azaltıcı bir etki oluyor. E, burada tuz da olabilirdi. E, tuz da olduğu için tuz arttırıyor misal ama şuraya dikkat et. Olabilirlik var. Bu seçeneği alabilirsin. Bu seçeneği doğru kabul edebiliriz. Yani bu aslında olabilir, olmayabilir. Bak buna da dikkat et. Böyle çok zor sorular da sorabilirler. Dördüncü öncüle bakalım. Yüzey gerilimi fazla olan sıvılar döküldükleri yüzeyleri iyi ıslatan sıvılardır. Bakın bir çıkarım ifadesi. Şimdi ne demek istiyoruz? Tek tek yazayım. Şöyle biraz yaklaşayım. Şimdi yüzey gerilimi gerilimi çoksa ne çok oluyor? Hop, kohezyon. Peki kohezyon çoksa sıvı molekülü yüzey üzerinde daha böyle ne yapıyor? Çekiliyor. Yüzey üzerine daha çok çekiliyor. Yüzeye yapışması azalıyor. O zaman ıslanma ıslanma az. Yüzey gerilimi fazla olan sıvılar döküldükleri yüzeyi iyi ıslatan mı? Hayır. Az ıslatan. İyi değil, az ıslatan. Bu seçeneği eleyebiliriz. Sorumuzun cevabı da bir ve üç oluyor. Şimdi madde özellikleri ünitesini tamamen bitirdik arkadaşlar. Karşınıza bir e, soru geldiğinde zor da olsa bu notları böyle arada bir tekrar, hızlı bir tekrarla e, çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Sorunun zorluğundan korkmayın. Sorunun çeldiriciliğinden korkun. Ee, Ö S Y M tarzı sorular da genelde bu tarz arkadaşlar. Madde ve özellikleri ünitesini gerçekten önemsiyorum. Nedeni de şudur arkadaşlar.
Fiziği e, fullleyen arkadaşların en çok soru kaçırdığı yerlerden birisi aha bu madde özellikleri ünitesi. Sorular kolay olunca, çeldiricisine sağlam olunca e, ne yapıyor arkadaşlar? Gerçekten düşülebiliyor. O yüzden e, çalıştığımız öğrenciler için uzun uzun yaptığım bu araştırma şeklindeki notu size verdik. İnşallah sizin de karşınıza böyle bir soru geldiğinde rahatlıkla yapabileceksiniz. Madde ve özellikleri ünitesinden anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Diğer bir ünitede görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.